İnce olduğunu bize anlatıyordu. Peki burucin dediğimiz yerde harfi metten vav gelmiş mi? Bir miktar, bir elif, bir saniye kadar ra'yı çeker mi? Evet çeker arkadaşlar. Biz de burada
Fi burucim müşeyyede.
İşte bakın tenvinden sonraki gelen bu mim harfi idgam-ı me'al gunne harflerinden bir tanesi. Peki hocam nasıl yapacağız? Anlatalım. İdgam katmaktı ya. Biz de buradaki sakin nunu yok edip buradaki mim harfini efendim şeddeleyeceğiz. Nasıl şeddeliyoruz? Fi burucin müşeyyede olan yer
Fi burucim.
İşte bu yapmış olduğumuz şey arkadaşlar mimi şeddeleyip mü sesi vermek. Tam olarak idgamı meal gunne. Genizden de ses getiriniz, tamam mı? Hadi bakın. Evet, aynen öyle yapacağız. Müşeyyede dediğimizde şin harfi ağzımızın orta noktasından damağa yakın yerden müşe, şe, Y harfi şeddeli. İdgamı misleyin ne var burada? Bila gunne var. Şeddeli harfler biliyorsunuz değil mi? Burucin müşeyyede. Aleykümselam efendim, hoş geldiniz. Dal harfi ince. İşte tam olarak anlatmak istediğimiz yer burası arkadaşlar. Dikkatli bir şekilde dinleyiniz. Aleykümselam. D harfi duruştur. Biliyorsunuz ki ayetin haricinde D durağı da duruş noktası. Peki hocam bu T harfimiz yuvarlak T duruşlarda H'ye dönüşür mü? Evet. Bakın normalde geçtiğim vakitte müşeyyedetin, müşeyyedetin olması gereken yer D harfi ve onun haricindeki duraklarda müşeyyede, yorgun H'ye dönüşüyor. Biz de burada ne yaptık? H'ye dönüştük. Ama ben burada geçmek istiyorum.
Müşeyyedeti ve in tusibhu.